İ Y Gayrimenkul yeni ofisiyle, yeni düzenlemesiyle hizmetinize devam etmektedir. Sağ tarafta sedirlerimiz, deniz manzaramız, balıklarımız, şelalemiz görüldüğü gibi banyo mutfağımız yenilenmiş pozisyonda. Odalarımız şu anda orman manzaralı, şu şekilde düzenlenmiş, dizayn edilmiş. Ustalarımızın ellerine sağlık bu düzenlemeyi yaptıkları için. Burada yeniden orman manzaramız ve içeri giriyoruz. İçerimizde evraklarımız, görüldüğü gibi taşınmaz ticaret belgemiz, İ Y gayrimenkul tescil belgemiz, Emlak Odası, İstanbul Emlak Odası bütün belgelerimiz mevcut olup
Ayrıldık işte demiştim ama yine tersine dokundu ve anladım ki.
İ Y Gayrimenkul hizmet anlayışıyla sizlerin hizmetinize devam etmektedir. Hepinize hayırlı işler.